Evet arkadaşlar, en sonunda köprümüze ulaştık. Çok şükürler olsun.
15 Şehitler Köprüsü.
Evet, 15 Şehitler Köprüsü. Saat Bu arada 7.30 saatte.
7.30. İyi de yağmur yağıyordu.
Vallahi bir yağmur yağdı arkadaşlar, hiç sormayın. İşte bura köprü işte anne. Kırmızı karşımızda görüküyor ya. He. O bir ucuydu, bu da bir ucu, çıkışı bu da. Evet arkadaşlar, annem de arkada yazık sıkıldı. Karanlığa kaldı. Karanlığı da hiç sevmiyorum ama maalesef yine de iyi geldik. Yağmur yağmasaydı.
Yaz olsa sabah olur değil mi?
He.
Yaz olmadığından böyle yani.
Kısa günlerde zaten çıktığımızda 11 idi.
Yaz olsa şu anda 7, daha güneş bile batmadı.
He, esas. Ama olsun ya, iyi geldik yine de.
Trafik Nasıl trafik var?
Şey geldik. Hem çok trafik var hem de rahat geldi bu sefer annem. Kimse yok yanımızda. Annemi arkaya attık arkadaşlar. İyice yer yaptık ona da. Kafayı dini diniye geliyor yaylana yaylana. Gamber yoktur diyecek. Enes de yoktur diyecek. Şimdi Enes'le Gamber olaydı abo.
Oraya nasıl trafik var bak hele. Bırak Gamber'i mamberi de.
Olsun canım, çocuklar da diyelim. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok.
Şurada eller var. 15 şehitlerin.
Hı.
15 şeyle.
Burası İstanbul trafiği olacak o kadar.
Şurada şurada. Bir sürü el var biliyor musun?
He.
Şu köşede bak şu. Burada değil mi?
Gördüm ben. Gördüydüm yani de burada değil. Ha şurada işte şu değil mi? Ha değilmiş.
Bir sürü el var. Darbede yapmışlarmış şu darbeden sonra. Çıkımı yapmışlar. Buralarda
Nasıl iyi ya ışıklara, bir tarafı kırmızı bir tarafı beyaz.
Ne oldu ki şu?
Kim?
Şu yine ha, o adam ha.
Ha, yine aynı araba.
Bak 530 var ya bak.
Evet.
Şişesine susadı herhalde de ne bileyim ben bir şeyler yapmaya çalışıyordu. İçkili mi, sarhoş mu?
Yine geçmiş önü ya. Biz de onu arkada bıraktıydık ama. Neyse arkadaşlar, bize hayırlı yolculuklar, trafikten çıkmak nasip etsin Allah. Kolaylıkla Kemal'a tabii ki. İnşallah gidince de görüşürüz.
Şunun
Nasıl yeşil ayır var ya İstanbul'un ışıkları.
Yavaş.
Vallahi. Annem dedi ya onun için şu orayı da çek diyor arkadaşlar, annem usul usul diyor onu da daha.
Ne ne?
Bura ne?
Orada iş 22 Kemal.
Hı?
Şu karşı
Ne bileyim ben.
ev mi gayrı iş yeri mi?
Ama burada Zincirlikuyu şey mezarlığı burada. Kemal Sunal falan yaptığı mezarlık var ya.
Aman.
Burası Beşiktaş'a gidiyor. Mecidiyeköy, Beşiktaş.
Bak hele nasıl güzel görünüyor.
Yok çıkamaz. Önümüzde bir korku
Allah çıkacak mı kalacak mı bilmiyorum.
Ayaklarım ağrıyor. Debriyaja bas, buraya bas. Debriyaja bas, buraya bas.
Ben bilseydim sürerim, sen dinlendirirdim.
Ben de yok.
Ha öğret diyorum Kemal diyorum, öğretmiyor ki. Gel diyorum şu arabayı öğret bana diyorum, yok ha.
Zaman zaman erken has.
Güvenemiyor bana. Ne olacak, herkes sürüyor, ben de sürüm bari. Ben şarjlı motorumu sürüyorum ya Hümeyra'm o yeter arkadaşlar. <laughs> Bu trafikte ben çıkamam.
Narin bacım demiş kız alası var mı?
He.
Oğlu yorulmuş, kurtulmuş da ben avrat.
<laughs> Allah'ım.
Sen yoruldun demiş, ben sürüm.
Annem de şöyle arkadaşlar arkada. Kezban teyzeniz de tesbihini de dağmış boynuna. Nasıl geçiyor abam yolculuğu?
İyi geçiyor.
Yine de iyi. Bu yön iyi geldik bu sefer. Acık ayağına sızılar girmiş arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Öyle ya da böyle. Çok uzak memleket ya. Uzak yeri seçmişler lan anne.
Gavur dağlarını açtık da geldik. Yalnız yollara düştük de geldik.
He. Söyle annem pek iyi maniler söyler arkadaşlar. Ondan sonra da susar. Başka yok mu anne?
Bardağı getiremedim.
Getirin.
Çaydır çıra yanıyor. Yanıp yanıp sönüyor.
Aman sen.
Hoppala yavrum yaz geldi. Çarşıya kiraz geldi.
Adem'imin anamı da oraya saçtım da geldim.
Yok canım öyle değil mi? Anaplama ağlar bak.
Ağlasın.
Duyuyorsun ana bacı ne diyor abam? Adem'imle anamı da oraya saçtım dedim. İyi, ben de kalacağım ya kız orada gideceğim ya geri.
Osman iyi.
Ben senin yanında mı kalacağım gideceğim 2 gün sonra?
Gideceğim canım da sana da o zaman diyor.
Sen gidin sana da o zaman yakar mani.
Ha. Bana da o zaman mı acı? Sevilim yanımdan gitti diye.
Acırım, acırım.
<laughs> Acıma acıma. Nasıl olsa üçüncü de geleceğin ya oy kullanmıyor.
Dizimin direği sevilim, gözümün kuvveti sevilim.
Bak görüyor musun? Canım abam benim, canım anam benim.
Üçüncü ayda mı geleceğimiş?
Kurban olduğum anam. Hey. Arkadaşlar bu arada annem dişlerini takındı. Bak hele nasıl inci gibi parlıyor.
Bir de benim dişlerim de sandı ne ya?
Ne vardı, ben taktırım giderim de gül açtı. Annem 5 aydır. <laughs> Vallahi neye 5 ay oldu takımda adam. Sen de takın.
Şöyle sallanıyor.
Sallanıyorsa 5 ay oldu mu anne?
Sallan gel de boylarını göreyim diyor Sevil.
Osman buradan gittiydik.
Yo, Osman değil, biz götürdük.
Bir de Osman'la gittik.
Ha.
İyi. <laughs> Hoş geldin hala.
Hoş bulduk halacığım. Evet arkadaşlar, bu videomu da ilk defa İkram'ın açayım dedim. O da bana ne dedin İkram? Tekrar bir daha söyle hadi. <laughs> Utandın. Hoş geldin halacığım de bakalım hadi.
Hoş geldin halacığım.
Sağ ol, teşekkür ederim halacığım. Evet arkadaşlar, biz geldik. Dün saat 10.30'da geldik arkadaşlar. Bir trafiğe takıldık vallahi 3 saat çıkamadık. Tam 3 saat. Sonra Allah tarafından bitti de trafik, geldik. Yengemin mutfağındayız arkadaşlar şöyle. Sağ olsun yengem yine döktürüyor. Ne yapıyorduk yenge? Tavuk göğsüyle çöp şiş mi?
Çöp şiş.
Evet arkadaşlar. Dün de pilavımızı yapmış, kırmızı etimizi yapmış, çorba dirkene, ayran, bir sürü bir şeyler vardı arkadaşlar. Geldik. Yolda yorulduk ya. Yemeye içmeye bakma da yol adamı yoruyor. Tam da bura gelecek ha yenge. Gelecek zaman gitme bitmek bilmiyor o yol. Az yol kaldı. Tepe bitmek bilmedi.
Sıkıntı geliyor bana.
Vallahi içimize sıkıntı geldi arkadaşlar. Annem bir şekil olmaya başladı. Sarardı, soldu. Hincik de bili ağrıyormuş. O da herhalde oturdu ya. O yüzden ağrıyor beli de. İçine ne yaptın ya yenge? Ne ne yaptın ya baharat?
Baharat.
Ne baharatı?
Yoğurt,
Karabiber, pul biber.
Karabiber, pul biber, kırmızı biber. Yoğurt biraz, yağ, Kimyon.
Kimyon yok mu?
Hı hı, var.
Hepsinden var değil mi? 2 saat önce yaptı arkadaşlar. Doğradı. Harmanladı. Koydu biraz şişsin diye dinlenmeye. O zaman daha içine alıyor da daha iyi oluyor. Geçen Rabia da yapmış da soğan doğradı ya. Sarımsak iyi de soğan sevmedim soğanını. O da güzelce senin gibi şey etti iyicana. Sizin mutfağı temizledik ya köyde yani.
Soğan yok.
Soğanı da içine çiğitildi. O da biraz koku yapmış. Yine de yedik yani ağaçlığın şeysine güzel de olmuş da ben kokusunu sevmedim, soğan kokusunu.
Ben şey yapmam onları. Baharat yaptım yeter.
Bir de hem de büyük olmuş yenge, pişince de çekiliyor ya.
Hı. Süsü büyük yaptım. Donu diye.
Bu da bir sürü oldu.
Soğancı.
Sabahın Kahan işe gitti arkadaşlar. Gülsena sabah saat 7'de gitti. Kezban 10.30'da gitti. Ondan sonra biz kalktık. Annem yazık koya alışkın ya yenge. Ih ıh demeye başladı.
Hı.
Kalktı bir elini yüzünü yıkadı. Ondan sonra baktı ben yatıyorum ya gayrı ben de kalkayım dedim. Kemal durudur mu? Kemal kalkmadınız mı? Daha yatıyor mu?
Ha, onu kaldırdı sizi.
Derken he yo ben zaten kalktıydım.
Hı.
Mahsus'tan ben yatıyorum dedim. Halbuki yatma yok. Gayrı kalktık çay da demledim ben yengem kalkana kadar bir de ben demleyeyim dedim. Yengem mi hep demleyecek.
Sürpriz oldu.
He. İyi oldu ya. Biraz yolculuğu kötü de arkadaşlar çok uzak. Uzak olmasa bura Aksaray'dan ne mi iyi? Burgaz. Ama gel gelelim çok uzak. Mesela çoluk çocuk hep çalışıyor. Hamdi dersen çalışıyor mesela. Köy yerinde çalışma işisi yok. Mesela bir böyle çalışma fabrika gibi ya da bir şeyler olsa
Hı hı. Hı. Şöyle yapayım da.
he, şeysin.
Yağısı gitsin. Kurumaz.
Fırını kızdırdın değil mi? Genci fırına süreceğim.
Hı hı. Süreceğim.
Bir de pilav yapacağım.
Pilav, çorba yapacağız.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar annem mekanına geldi. Yatağına yine yattı. Yerine de yakıştı. İkra da özlemiş ninesini. Le İkra. Bir bak bakalım halacığım. Hadi bir de bay bay at şöyle. He? Seni ablaların görsün. Vallahi ninesini özlemiş arkadaşlar. Geldi geleli dizinde de yatıyor. Sen ne yaptın ya ba? Nasıl oldun ya anneciğim? Aba demeyin bir kızıyor ablalarımız.
Ben de ne yapayım işte, oturuyorum, yatıyorum, çok benim ağrıyor ya.
O da yoldan ağrıdı anne, yoldan.
Yoldan ağrıdı canım.
Yoldan ağrıdı.
Ama akşam bir şey yoktu Sevil'im.
İşte açığa çıktı. Sabahın açığa çıktı.
Yataktan ağrıdı. Yataklar bize pambık gibi.
He, altında yeşil neyim var ama.
Balyak yok anne var, pambık var.
He, güzelce sermişler yazık, hazırlamışlar koştur koştur yazık.
Sağ olsunlar, kurban olurum onlara.
Vallahi geldi işte arkadaşlar. Yarın da duracak. Pazartesi mi çıkarık artık? Pazartesi akşam mı çıkarık?
Gece çıkma, gündüz gündüz.
He, zaten akşam diyorum da ben öyle dediğime bakma Kemal çıkmaz ya. Sevmiyorum ya ben gece yolculuğunu hiç sevmiyorum. İnsan daralıyor iyice karanlıkta da. Hiç olmasa gündüz bakarak gidiyorum. Allah nasip ederse Gülizar halam var arkadaşlar. Nerman var. Orada Kemal beni gezdirecek ya. Oradan da Neriman'a uğrayacak.
Bir de oradan
Bakalım eğer kısmet olursa giderik inşallah. Bulabilirsek eğer şeylerini.
Öyle işte vallahi arkadaşlar. Buranın soba sorunu yok. Annem aralıkta üşümüyor. Mesela abdest almaya gidiyor.
Sıcacık.
Suyu sıcak zaten annem açık. Abdest almaya gidiyordu arkadaşlar. Sabahla bir geliyordu. Allah'ım öksüre öksüre içi dışına çıkıyor. Ne öksürdü ne gördü sabahla vallahi. He, hizmeti de yengem de var sağ olsun. Allah razı olsun. Önüne koyuyor yani. Kışını geçirsin 3. aya kadar. Ondan sonra da bahar Allah kerim. Kurban olduğum Allah'ım büyük. Oldu o zaman arkadaşlar, şimdi yemeğimiz pişsin. Ondan sonra piştikten sonra tekrar görüşürüz.
Şey koyacağım.
Evet arkadaşlar.
Kaşar kaşar.
Ne mi? Fırına yengem. Şunun adı neydi yenge?
Güveç.
Ha, güveçin içinde mantar sürecek. Üstüne mantar mı koyacaksın?
Hı hı. Biraz pişecek böyle. Tuz atacağım. Böyle biraz. Sonra kaşar. Çok güzel oluyor.
Sağ ol, ellerine sağlık yengeciğim.
Bir de pilav.
Allah'ım ellerine dert vermesin. Esas da yengemin de yazık. Dizleri kötü arkadaşlar. Bilinden geliyor seninki. Yenge, kireçlemenem değil seninki.
Bir şey yokmuş benim ayağımda da. Yine de ağrı var.
İşte bilinden geliyor bence.
Hı hı.
Çünkü ben bak arkadaşlar bir ayağım bir bacağım kireçleme yapmış, diz kapağım. Ondan çok ağrıyor. Yengemki de bilinden gelen, damarları gelişmişmiş doktor. Allah'ım kimseye dert verip de derman aratmasın. Verirse de peşin sıra dermanını versin yani. Gerçekten zor. Neren ağrırsa canın orada.
Sabah onlar da kavurduk.
He canım.
Üstüne atalım. Sert oluyor öyle.
Hı. Tuzunu da attın. Şimdi süreceğim değil mi fırına?
Şöyle iyi olursa. Hepsinden alta sürüm onda bir şey olmaz.
He, fark etmiyor. Şey yenge birazcık indir aşağıya o tilini.
Başka tepsi. Dur bakayım bir saniye. Hah.
Tilini sürsen daha iyi olurdu. Tilini koysaydın aşağıya.
Dur canım be.
Ha? O da olur he.
Tamam. Et çabuk pişir. O pişti mi onu alır.
Aynen.
Hah.
Hadi bakalım arkadaşlar. Biz pişmeye bırakalım.
Sonra görüşürüz değil mi?
He, evet.
Pilavda.
Evet arkadaşlar, bulgur pilavımız da dumanı üstünde pişti. Salça mı koydun yenge? Toz biber mi attın?
Biraz toz biber, biraz salça. İkisinden de.
İyi güzel olmuş. Evet, Kemal neler kaçırdığından haberi yok.
5 dakikada olur.
Yemeğe çağırdık arkadaşlar.
Aynen.
O da Rasim abimle yiyormuş.
Gel.
Evet, Gülsena'mızdan da
Göster.
dur dur. Dur arkadaşlar diyeceğim. Oo. Bak bak Kemal'cim, şöyle bakarsan.
Mantarımız da pişti. Şiş, çöp şişlerimiz de pişti. Oo, mis gibi olmuş.
Soğumasın.
Pişti ne mi yenge inci?
He canım, giderken de çekersen çek.
He, onu da şidelim de soğumasın.
Tabaklara.
Evet arkadaşlar. Salatamız da Gülsena'mızdan. Ellerine sağlık teyzeciğim, halacığım. Pardon.
Havaya. O ne bileyim de yemesin.
Hı? Abim telefon açtı ya, o da geliyorum dedi.
O da yanına işi yarar.
He.
Arkadaş.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar, Gülsena'mız salatamızı yapa dursun. Tuzunu, biberini, gazını atalım. Ondan sonra hazırlayınca bir de soframızda buluşalım arkadaşlar. Vedamızı edelim canlar. Evet arkadaşlar, yengem de
Şu var ya şeyin içinde. Şu. Dur benim.
yemeğimizi hazırlıyor. Yoğurdumuzu da koymuş. Pilavın yanlarına.
Biberim de aynı şey gibi olmuş diyor. Lokantada biberler oluyor.
Hele, aynı öyle.
Sert olmuş. Pişmemiş.
Yok pişmiş ya da öldü müydü tamam yenge.
İyi pişmemiş. Aha, ölmüş de. Pişmemiş.
Ne bekliyorsun Güllüş?
Tamam.
Ha, şu yukarıdan mı gireceksin yenge?
Dur benim dur. Şey değil mi? Nevşehir'den aldım. O ne? Öyle vardı. Yok ya bunlar. Bunlar daha çok. Bunlar alışmışlar. Babaannene de şunu alalım.
O taban da aynı şey tabağı gibi, Hümeyran tabağına benziyor. Çaldın geldin yoksa. Arif ablası almışmış Hümeyra'ya da düğününde.
Ne? Şunu anneme koydum. Yumuşak şeylerinde.
He, tabak tabak Güllü.
Şu.
O da he pasta tabağı almış.
Ha.
Şu krem rengi var ya. Abime bak nasıl gülüyor.
Biz onu tek tek aldıydık öyle.
Ne mi? Niye ki? Yok muydu yoksa?
Şey olmuyor öyle tatlı ne?
Ha, takım olarak değil de öyle aldık.
Aynen.
Kezban'da sonra mı gelecek yenge?
O sonra gelir daha. Onda gelir.
Ha, iyi canım. Hamdi hinci yemeyecek miymiş?
Yiyecek yiyecek.
Ha, iyi.
Domates öyle koy. Nasıl pişmiş bak domates.
Gülsena da anneannen öyle, babaannen öyle diyor. Gülsena gel diyor domates yiyor da ben de sevmem sevmem diyordum diyor. Küçük domatesler de tatlı olur ya, yok.
Pişmiş mi?
O hiç sevmez ya çeri domatesi.
Ha o şey çeri domates.
Bir tatlıymış Sevil diyor, ondan alsan bana diyor. Pazara gittim mi ondan ısmarlar.
Ha.
Pazara gelmez ne ondan?
Çeri. Gelir herhalde.
Yo.
Gelmez mi?
Bizim köyde belki satılmıyorsa bizim köye
He.
Hı.
Gulaca geliyor da hiç görmedim. Gulaş'ta da biz gidene kadar bitiyor mu artık? Hiç denk gelmedik yani.
Şöyle bir tadına bak.
Annem yemesin domates.
Tadına bakın.
Bak bak. Biber şunda da var. Bunlar da öyle koyacak zaten. Babaannene ayırmadı.
Şöyle şimdi de hazır salatamız.
Dur ondan
Anne buzdolabı poşetleri.
annem ayır.
Ben peynir koydum güllü. Birikimine kaldıydı.
Ha. Yo, paket halinde aldım ben onları da.
Vallahi yengem verdi zabana peyniri koyduydum ben.
Dört paket var.
Yeterli anne mi?
Yeter yeter.
Anca.
Neyse.
Evet arkadaşlar, şöyle hazırladık yemeğimizi. Yengem hazırladı sağ olsun, ellerine sağlık. Bugünlük videomuz da böyle olsun. Herkes Allah'a emanet olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İkra hadi bir veda edelim alam. Allah'a emanet olun de. Hadi alacığım.
Harika.
Ha?
<laughs> Alakalı değil.